Arkadaşlar, sıradaki sorumuz İbn Kesir'e göre Kur'an'ı doğru tefsir yöntemi nasıl olmalıdır? İbn Kesir'in Tefsir-i Kur'an Azim adlı tefsirinin önemli olduğu gibi onun mukaddimesinin de tefsir usulü açısından önemli olduğunu söylemiştik. Tabii ki İbn Kesir deyince öncelikle şunu bilmek gerekiyor ki bazen karıştırılabiliyor. Bir İbn Kesir daha var. O tabi'in ve kurra 7 kıraattan birinin imamı olan İbn Kesir, Ebu Ma'bed İbn Kesir. Bizim bahsettiğimiz İbn Kesir bu değil. Bizimkisi Ebu'l Fida İbn Kesir, Tefsir-i Kur'an Azim adlı tefsirin yazarı. İbn Kesir bu tefsirinde doğru tefsir yöntemini şöyle ortaya koyuyor. Diyor ki bir ayeti tefsir ederken öncelikli olması gereken şey o ayeti diğer ayetlerle birlikte ayet Kur'an bütünü içinde tefsir etmek. Çünkü Kur'an ayetleri birbirini açıklar. Mesela Kur'an-ı Kerim'de sıratallezîne en'amte aleyhim diyoruz Fatiha suresinde. Allah'ın nimet verdiklerinin yoluna ilet bizi. Peki bu nimet verilenler kim? O ayette bir açıklama yok. Ama başka bir ayette ulaikellezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddîkîne ve şühedâ ve sâlihin denilerek nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler olduğu, o nimet verilenlerin bunlar olduğu açıklanıyor. Yine Fatiha'da Maliki Yevmiddin diyoruz. Din gününün sahibi, din günü ne demek? Orada bir açıklama yok ama İnfitar suresine geçtiğimizde وَمَا اَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْاَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلّٰهِ diyerek o ayetteki Yevmiddin açıklanıyor. Dolayısıyla İbn Kesir diyor ki önce Kur'an bütün içinde ayeti tefsir etmek lazım. İkinci olarak Peygamberimizin sünneti hadisleriyle tefsir edilmesi lazım. Sonra sahabe sözleri, sonra tabi'in sözleri, sonra etba'u tabi'in sözleriyle tefsir etmek lazım diyor İbn Kesir. Evet, hoşçakalın.